Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle TeamSpeak 3 ne işe yarar onu işleyeceğiz. Nasıl kullanılır? En baş TeamSpeak nedir? TeamSpeak karşıdaki kişilerle grup olarak, sesli olarak mikrofon ile konuşmanızı sağlar. TeamSpeak IP adresleri ile çalışmaktadır. Belirli IP adresleri serverler kurarak, sunucular kurarak arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Ama TeamSpeak 3 ne işe yarar? Çok kişi saçma görebilir bunu. Konuşmak ne işe yarayacağını söyleyebilir. En basitten Counter Strike ele alalım. Oyunda Y tuşuna basarak saydan konuşabiliyorsunuz ve bu uzun zaman alıyor. Örnek alalım. Mesela klan savaşındasınız. Arkanızdan belirli bir grup geliyor ve sizin klanı öldürmeye çalışıyor. Siz de arkadaşlarınıza söylemek istiyorsunuz ama Y tuşuna basıp tek tek yazmak uzun süreceği için TeamSpeak size avantaj sağlıyor. TeamSpeak indirmek istiyorsanız download linki zaten Google'da vardır. Google'da TeamSpeak 3 olarak arattığınızda ilk link diye görünmüyor nedense. İkinci linke tıklayarak indirme sayfasına, download page'e gidebilirsiniz. Buradan işletim sisteminize göre Windows, macOS, Linux ve benzeri Android gibi telefon ürünlerinde de görünmektedir. Seçenekler var, 32 bit, 64 bit ve benzeri. Buradan indirdiğinizde zaten kurulumu basittir. Setup kurmayı herkes biliyordur. İleri ileri, next next, sonra finish yaparak yaparsınız. Crack mrack de gerekmiyor zaten. Ücretsiz bir yazılım olduğu için. TeamSpeak 3 indirdik diyelim. Connect diyerek buradan IP adresini yazarak ve nickinizi yazarak bağlanabilirsiniz. Eğer şifre varsa sunucunun onu da yazarak bağlanabilirsiniz. Benim arkadaşım olduğu için ben önceden gireceğim onun sunucusuna. İsterseniz internetten araştırabilirsiniz IP adreslerini. Connect dediğimizde gördüğünüz gibi sunucuyla alakalı bazı mesajlar geldi. Şu an ben ana sunucudayım, odadayım daha doğrusu. Genelde giriş yapan çoğu kişi kayıtlı üye rütbesinde olur. Benim arkadaş önceden XFast adında Crossfire klanında olduğum için belirli rütbeler gelmekte bana. Bunu istersek oda değiştirerek gördüğünüz gibi XFast oyun odası, sohbet, klan maç odası ve benzeri alt odalar bulunmakta. Bunu yöneticiler yapabiliyor, yetkisi olanlar. Ben bağlanmak istediğime tıklayarak eğer şifre var ise şifresini yazarak bağlanabilirim. Ben diğer kişilere karşı olmasın diye mikrofonumu kapatmak istiyorum. Üst kısmında Unmute Microphones butonuna tıklayarak kapatabilirsiniz. Unmute Speakers'a tıklayarak da diğer kişileri duymamak istiyorsanız ona tıklayarak da kapatabilirsiniz. Sohbet odasına girmek istiyorum. Şifre yazayım. Ok dediğimde gördüğünüz gibi diğer kişilerle konuşabilirim. İstersen buradan Settings Options tıklayarak Push to Talk yapıp istediğim bir tuşu seçebilirim. Buradan mesela diyelim F7 yaptım. F7'ye bastığımda, istersen burada düzeyi de ayarlayabilirim. F7'ye bastığımda otomatik olarak konuşabileceğim. Geri elimi çektiğimde konuşmayacağım ama ben ona ihtiyaç duymuyorum. Buradan seviye de ayarlayabiliriz. Apply dediğimizde ayarlamış oluruz. Bu kadar basit aslında. İsterseniz belirli bir ücret vererek kendi serverinizi, IP adresinizi de kurabilirsiniz. Kendinize yetki vererek alt odalar da kurabilirsiniz. Genel olarak bu kadar. Oynadığınız oyunda bu şeyi altı alarak oyuna girdiğinizde çok bir kasma istemez zaten. CPU da kullanmıyor o kadar bildiğim kadarıyla. Anlatımım bu kadardı. İleriki derslerde görüşmek üzere.